AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin, köy ziyaretlerinde gittiği Gürcü Çiftlik Köyü'nde yağışlı havalarda su baskınlarından dolayı mağdur olan vatandaşın talebiyle karşılaşmıştı. Yağmur yağdığında evinin bahçesine su bastığından şikayetçi olan Hatice Atay, Başkan Keskin'den söz aldı. Keskin'in girişimleriyle başlatılan çalışma sonucu Hatice Atay'ın sorunu çözüme kavuştu. Ve çok teşekkür ederim. Gerçekten bir sözüme geldiniz. Ne gerekiyorsa yaptınız. Çünkü çok büyük sıkıntı yaşıyordum. Çok şükür elhamdülillah. Ondan sonra bir şey görmedim. İnşallah da görmem i̇nşallah yani. İnşallah. Gerçekten ilgileniyorlarmış. Onu diyebilirim yani. Haberimiz olursa Haberimiz olursa, haberimiz olursa <gülüyor> tabii. <gülüyor> normalde diyorlar ya sadece bakarlar geçer giderler dediler. Aslında çok dalga geçtiler benden bu köyde birkaç kişi. Dedim ki gelmezlerse dedim başkanım bana kadar gel diye söyledi dedim. Ben de dedim gerekeni yaparım dedim yani. Benim için gitmek sorun değil. İsteyen, isteyenin bir yüzü vermeyen iki yüzü derler ya hani. Evet, üçüncüye geliyorlar artık. Yani bizim için sıkıntı yok. Kaldım. Ben çok memnun kaldım. Allah razı olsun sizden.